Herkese selamlar, ben Barbirose. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda Shurima'nın en kötü 10 kartına bakacağız. En iyi 10 kartına bakmıştık. Burada da en kötü 10'a bakacağız. Gene şampiyonlar dahil olmayacak. Çünkü şampiyonları bu tarz bir listeye dahil etmenin çok adil olacağını düşünmüyorum. Bu şeyimize bakarken, kartları değerlendirirken farklı kriterlerim var. Onları söylemeden önce kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimler açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Twitch ve Discord linkimizi kanalları da aşağıda olacak. Kriterlerim neler? Bu şeyi yaparken, listeyi yaparken gerçekten çok kötü kartlar. Yani statları takipçi olarak düşünürsek statları çok kötü. Oynandığında hiçbir şey yapmıyor. Başka kıyaslarına baktığımız zaman tamamen kötü. Hiç iyi hissettirmeyen, size neredeyse hiçbir zaman doğru düzgün oyun kazandırmayacak kartlardan oluşan bir liste oluşturdum. Hemen başlayalım listemize. 10. sıraya bakacak olursak size biraz garip gelebilir büyük ihtimalle. Saygıdeğer tefsirci var. Bu kart ilk açıklandığında bayağı iyi gibi geliyordu. Çünkü 3 mana 3'e 4 statları var. Gayet güzel. Çağrıldığında da Gömülü Güneş kursunu 2 tur ilerletiyorsun. Ama bütün kartlar açıklandıktan sonra, yani Shurima'nın şu an elimizde olan kartlar açıklandıktan sonra şu ortaya çıktı. Bu kartı oynamanın hiçbir manası yok. Hiçbir anlamı yok bu kartı oynamanın. Neden? Çünkü güneş kursunu şey yapmak için, seviye atlatmak için şu an 2 tane şampiyonu seviye atlatmak zorundasınız. Ve zaten 2 tane şampiyonu seviye atlatabildiğiniz an 20 ilerletiyorsunuz güneş kursunu ve direkt güneş kursu level atlamış oluyor. Yani tefsirci oynamak güneş kursunu daha hızlı bir level atlatmanızı hiçbir işe yaramıyor. Örnek veriyorum. İki şampiyonunuzu level atlatabilirken güneş kursu 18'dir. Tefsirci oynayabiliyorsanız 16'ya inmiştir. Hiçbir fark olmuyor arada. 3 mana 3'e 4 statları var sadece ve şu anki meta için bu yeterli bir şey değil bence. Yeni bir kart olarak düşünürsek, Shurima'nın geneliyle kıyaslayacak olursak kötü bir kart. 3 mana 3'e 4 statları var sadece. Başka hiçbir özellik sağlamıyor. Demacia'daki ayıyla kıyaslayabiliriz. Demacia'daki ayıdan hiçbir farkı yok. Tamamen aynı kart. Özelliğinin hiçbir önemi olmadığı için. Belki güneş kursu ile ilgili daha farklı mekanikler gelince bu özelliğin bir anlam kazandığını görebiliriz. Şu anlık yok ama o yüzden o kadar da kötü bir kart olmadığı için 10. sırada. Listedeki diğer kartlarla kıyasla gene fena bir kart olmadığı için 10. sırada. 9. sıraya bakacak olursak buna da biraz şaşırabilirsiniz. Kana Susamış Talancı var, 1 mana 3'e 1. Bu kart ilk çıktığında Noxus'taki şeyle kıyaslamıştık. 1 mana 3'e 1 bloklayamayan kartla kıyaslamıştık. O kart berbat bir kart. Talancı'ya bakacak olursak Talancı da berbat bir kart. Neden? 1 mana agresif kartların bu tarz olmaması lazım. Nasıl olması lazım? Damage'lerini böyle bilmeleri lazım. Ya Noxus'taki bombacı gibi bir iki atağı kendisi var. Bir damage'i de Nexus'a özelliğiyle atıyor. Yani bir şey tarafından bloklansa da damage atmış oluyor Nexus'a. Ya da gene aynı şekilde Noxus'taki örümcek gibi fearsome, korkunç tarzı bir Tesir olmalı ki rakibin oynayacağı birim üzerinden ataklayabilsin ya da kıyaslayabileceğimiz en iyi kartlar listesinde birinci sıraya koyduğum Kum Serdarı gibi damage'ini bölebilmesi, daha farklı atabilmesi lazım. Kanoslamış Talancı Noxus'taki kartın daha iyi bir versiyonu olsa bile gene hiçbir işe yaramıyor. Asla oynanacağını düşünmüyorum. Bir mana 3'e 1 iyi bir stat değil. Oynanacak bir kart olduğunu düşünmüyorum hiçbir zaman. Daha eski bir kartın daha broken versiyonu olsa da o yüzden Shurima'nın en kötü kartlarından biri bence. 8. sıraya bakacak olursak Yükselmişlerin Uyanışı var. 8. sırada. Yükselmişlerin Uyanışı en kötü, en güçlü kart olabilir. Yani kart inanılmaz kötü ama özelliğini aktif edebilirsiniz. İnanılmaz güçlü. Yani board'unuzda iki tane yükselmiş varsa ve bu kartı atarsanız auto win alıyorsunuz tarzı bir şey oluyor. Ama şöyle bir olay var. Bunu oynadığınız oyunların %80'inde 90'ında asla yapamayacaksınız. Neden? Board'unuzda iki tane şampiyon olduğunu düşünelim ve iki tane yükselmiş Azir Renekton var diyelim ve yükselmişlerin uyanışı atıyorsunuz. 7 mana harcıyorsunuz bu karta ve kendinizi herhangi bir cevaptan tamamen şey yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz herhangi bir cevap verebilmeye. Rakip yer kartınızı yok edebilir. Azir'inizi, Renekton'unuzu öldürebilir. Tamamen bütün play'inizi bozabilir. Buna deny atabilir. Yani bir sürü counter play'i oluyor rakibin. Ve sizin bu karta bu kadar mana harcadıktan sonra yapabileceğiniz hiçbir şey olmuyor. Eğer şampiyonunuz yoksa, board'da şampiyon koyamadıysanız, o Azir, Renekton, Azir, Nasus her neyse nasıl bir şey oynuyorsanız onları koyamadıysanız yükselmişlerin işte elinize tamamen çöp gibi bekliyor. Hiçbir işe yaramayan bir kart olarak bekliyor. O yüzden bayağı kötü bir kart. Ama dediğim gibi çalışırsa da auto winleyebilirsiniz oyunu. 8. sırada. 7. sıraya bakacak olursak 4 mana 3'e 4 uyananların sesi var. Bir şampiyonun seviye atlattıysan dost birimler artı 2 atak kazanır diyor. Bu kart neden bu kadar kötü? Çünkü bu kartın yapmaya çalıştığı şey, yani board'unuzun birimlerinizin atağını arttırmak. Kartın genel temasıyla inanılmaz alakasız, pardon, özelliğinin çalışma koşuluyla inanılmaz alakasız. Özelliğinin çalışması için şampiyona level atlatmış olmanız gerekiyor. Bir şampiyon level atlatmak da inanılmaz erken oyunda olabilen bir şey değil. Yani 5-6 manalardan önce çoğu zaman, yani her şampiyon için demeyelim de Azir şeyinde düşünelim. Azir'e o kadar hızlı level atlatabileceğinizi sanmıyorum. Yani 5-6 manalarda level atlata belki bilirsiniz. Çünkü inanılmaz tempo oynarsanız, çok agresif bir şey oynarsanız atlatabilirsiniz. Yani 5-6 manada atlattınız diyelim, 7 manada uyananların sesi oynamak ister misiniz? Hiç sanmıyorum. Neden? Oynayınca direkt rakip tarafından öldürülebilir bir. İkincisi, şampiyonu seviye atlatamadıysanız elinizde tamamen çöp olarak bekliyor. Azir dışında neredeyse hiçbir şey oynayabileceğini sanmıyorum. Hiçbir şampiyonun bu kartın hızına, oynayış tarzına yetişebileceğini sanmıyorum. Agresif bir destede oynanması gerekiyor. Agresif destelerde genelde tempo play'ler istersiniz. Yani 1 manada 1, 2'de 2, 3'te 3 droplar oynayayım. Bunları büyülerle, ucuz büyülerle koruyayım tarzı bir şey istersiniz. Uyananlar sesini asla 4 manada oynayamayacaksınız. Çok daha late game'de oynayacaksınız. O zaman da bu kart neredeyse hiçbir işe yaramayacak.
6. sıraya bakacak olursak burada biraz kumdan asker ve kumdan bir şey daha var. Onları çağırmaya dayalı mekaniklerden konuşacağız. Bunlar çok kötü kartları var bunların. 6. sırada ileri var. Aynı zamanda Azir'in şampiyon büyüsü bu. Bir kumdan asker çağırırsın. Elinde geçici bir ileri oluşur. Kendi kopyasını yaratıyor. Bu kart neden kötü? 3 manaya birebir çağırıyorsunuz. Burst bir şekilde çağırabiliyorsunuz. Okey. Azir level atladıysa belki bunun daha güzel olaylar olabilir. Çünkü çağırdığınız her birim artı bir atak kazanıyor. Azir'e de aynı şekilde atak veriyor. Ama bu kartı asla destenize koymayacaksınız. Asla yani. Belki Azir'in ikinci bir kopyası gelince duruma göre bunu oynayabilirsiniz. Ama 3 mana biraz ekstrem fazla bu tarz bir özellik için. Yani rakip kumdan askerleri tamamen bloklayabilir ve 6 manaya 2 kumdan asker oynayabiliyorsunuz. 9 manaya zaten bu kartı 9 mana harcamaktan bahsetmiyorum bile. 9 mana harcıyorsanız bu karta geçmiş olsun. 6 mana harcadınız diyelim, 6 manaya 2 tane kumdan asker çağırıyorsunuz. Berbat ötesi bir özellik. Dediğim gibi Azir'in şampiyon büyüsü olarak, yani Azir'in ikinci kopyası elinizde buna dönüşürse duruma göre belki oynayabilirsiniz. Adamın birimlerini bloklamak, daha fazla damage çıkarmak için belki oynayabilirsiniz. Onun dışında hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum ben bu kartın. Tamamen çöp, işlevsiz bir kart. 5. sıraya bakacak olursak benzer bir kumdan asker sinerjisi var. O da İmparatorluk Muhafızları. Baya kötü bir kart bence bu. 7 mana slow, bu tur düşmanlara, bütün düşmanlara kırılganlık veriyorsun. Bu turluk veriyorsun ama kalıcı olarak vermiyor ve 6 tane kumdan asker çağırırsın. Bu neden çok kötü bir kart? Birincisi, board'unuz boş olunca en çok şey elde ediyorsunuz bundan. Kârı elde ediyorsunuz. Ve zaten aggro bir deste oynuyorsunuz ve board'unuz bomboşsa, hiçbir şey yapmıyorsanız yani oyunu zaten kaybetmişsinizdir. İmparatorluk muhafızları sizi kurtarmayacaktır. Sizin board'unuz bu boşsa, adamın board'u boş değilse zaten İmparatorluk muhafızları hiçbir işe yaramayacak. Neden? Kumdan askerler şey yapmayacak. Adamın damage atamayacak. Bloklanacaklar. En iyi senaryoda board'unuzda level atlamış bir Azir varsa, sonra 5 tane boş yeriniz varsa İmparatorluk muhafızları oynayabilirsiniz. Ama yine aynı şekilde yukarıda Azir ve Renekton'u şeyden bahsettiğimiz gibi, yükselmişlerin uyanışında bahsettiğimiz gibi 7 mana harcıyorsunuz bu karta. 7 mananızı slow bir şekilde veriyorsunuz. Rakip Azir'inizi öldürebilir. Bunu attıktan sonra Ruination atabilir. Tamamen herhangi bir damage atma şeylerine karşı, çürüten çığlık, çığ tarzı stratejilere karşı tamamen çöküyor bu. Ve dediğim gibi board'unuz zaten boşsa, board'unuzda 3-4 birim varsa zaten kart hiçbir işe yaramıyor. 7 manaya 2 tane asker çağırıyorsunuz. Tam her şeye kırılganlık veriyorsunuz ama Bilgewater'da onu çok daha ucuza yapan kartlar var. Her şeye kırılganlık vermeyin. 6 mana 6'ya ve Sheriff Lariat Rose var. Çok daha kolay bir şekilde yapabiliyor bunu. Asla oynamazsınız bu kartı. Dediğim gibi board'unuz ne kadar doluysa kartın özelliği o kadar kötü oluyor.
Board'unuz bomboşsa zaten ne yapıyorsunuz diyorum. Agro oynadığınız bir destede, o yüzden 5. sırada. 4. sırada benzer kartlar var. Kumla kaplı mezar 4. sırada. Dost birimler saldırdığında saldıran bir kum taşı savaşçısı çağırıyorsun. Kum taşı savaşçısı da 2 mana 5'e 2 hayali. Bu neden berbat ötesi bir kart? Şimdi bu kartı 5 manada oynadığını düşünelim. Eski yer kartlarına çok benziyor bu. Eski yer kartlarında neyden şikayet ederdik hep? Yer kartını board'a koyduğun zaman hiçbir şey yapmamasından. Bu da aşağı yukarı aynı şeyi yapıyor. Bu kartı oynadığınız zaman oynandığı tur hiçbir şey yapmıyor. Hadi open ataklayabildiğinizi varsayalım. 5 manaya bunu oynadınız. Open ataklıyorsunuz. Bir tane kumtaşı savaşçısı çağırdı. Ne yapmış oldunuz? 5 mana harcayıp 2 mana 5'e 2 hayali çağırdınız. 5 manaya. İyi mi? Berbat ötesi. Hiçbir işe yaramayacak bu. Neden? Rakibin en güçsüz birimleri tarafından bloklanabilir. Saldırdıktan sonra ölüyor. Yani board'da adama bir blok tehdit etmiyor. Baya kötü bir kart. Bu Kumtaş Savaşçı genel olarak kötü. Kumtaş Savaşçı'yı çağıran, bununla ilgili kartlar baya kötü. Belki ileride bu tarz bir stratejiye destek görürsek olabilir. Şöhreti destekler mi diye düşünüyorum. Şöhret için de hiç iyi değil. Çünkü dediğim gibi en güçsüz birimi tarafından bloklanabiliyor rakibin. Ve tamamen agresif bir kart olarak bitiriyor bu Kumtaşı Savaşçısını. Dördüncü sırada o yüzden. Üçüncü sırada aynı kart. Yükselen Kumlar. Bu da 2 mana harcıyorsunuz. Bir tane Kumtaşı Savaşçısı çağırıyor size. Tamamen işlevsiz. Belki kumla kaplı mezardan daha işlevsiz. Çünkü kumla kaplı mezar en azından size sürekli sürekli çağırabiliyor. Ama yükselen kumların 2 mana olduğunu düşünürsek demek ki kum taşı savaş çağırmanın bedeli 2 mana. Yani kumla kaplı mezar 3 kere çalışırsa anca şey yapabiliyor. Kendini iade ettirebiliyor. Harcadığınız manayı worth yapabiliyor. Ve bu kartı 2 mana harcamak bile worth değil. Öyle düşünecek olursak bu kartlar ekstrem iğrenç. Bu kartı asla oynamayacaksınız. Yani kumla kaplı mezarı 4'e, bu yükselen kumları 3'e koymamın tek sebebi kumla kaplı mezarın size sürekli sürekli bir etki yaratıyor olması. Her saldırdığınızda bedavadan çağırıyor olması. Yükselen kumlar ise bir kere harcıyorsunuz. Slow olarak oynuyorsunuz. Bir tane kum taşı savaşçısı çağırıyor. Diğeri en azından open atakladığınızda çat diye yanınıza geliyor. Bu board'unuza inecek. Rakip bunu öldürmeyecek. Bu ataklayacak ve düzgün bir birimi kesecek ya da rakibin nexus'una beşlemeye atacak. Hiçbir zaman oynanmayacak bu tarz bir kart. Gene şeyin potansiyeli olsa, dediğim gibi kumla kaplı mezarın en azından bir potansiyeli olsa da çok yüksek bir potansiyel değil yine de. Yükselen kumların hiçbir potansiyeli yok gerçekten. Asla oynanacağını düşünmüyorum. Şimdi ilk ikiye girdik. İkideki ilk ikinci ve birinci sıradaki kartlar berbat ötesi gerçekten. Birlikte bakınca da anlayacaksınız. Belki bu kartların varlığından bile haberdar değilsinizdir. Birinci kartın varlığından haberdar olabilirsiniz ama ikinci kartı belki ilk defa göreceksiniz. Kalpsiz kemik kıran. 4 mana 6'ya 3, şöhret yapınca bedeli 2 oluyor.
Yani neden? Ne geçiyor elinize? 2 mana 6'ya 3 oynadınız. Yani birebir örümcek tarafından bloklanabiliyor. Bu kart destenize koymanız lazım. Şöhret tetiklemeniz lazım ki şöhret tetiklemek o kadar kolay bir olay değil. 4 tane 5 atak üstü birimle saldırmanız lazım. Hadi bunu ne zaman yaptınız diyelim. 6. 7. turda yaptınız diyelim. 7. turda bitirdiniz. Sonra niye bu kartı oynayasınız ki? Zaten şöhret özelliklerini etkinleştirmişsiniz. Şöhret yani 5 ataklı birimlerle daha fazla saldırmanıza gerek yok. Bütün şöhret özellikleri tetiklenmiş. Bu kartı niye oynuyorsunuz o zaman? Yani 5 atak üstü daha fazla birim spamlemenize gerek yok. 2 mana 6'ya 3 dediğim gibi 7-8 manada bu tarz bir kart oynamanızın hiçbir manası yok. Bunu şeyle kıyaslamak istiyorum. Yani oyuna geliş turu olarak Yeti ile kıyaslamak istiyorum. Şeydeki Freljord'daki 5'e 5 abanı olan ve her geçen tur için bedeli biraz alan Yeti ile. O karta baktığınızda bundan sonsuz derece daha iyi bir kart. Yani hiçbir şey tetiklemenize gerek yok. Kendi kendine bedeli sürekli azalıyor. Oynandığı desteğiyle inanılmaz sinerjik. Ama Kalpsiz Kemik Kıran'a bakacak olursak tamamen çöplük. Asla oynanmayacak bu kart. Ne kadar şöhret support'u gelirse gelsin bu kart asla oynanmayacak. Çünkü şöhrette yapmak istediğiniz şey çoğu zaman şöhret özelliklerini tetikleyip şöhret özelliği güçlü olan, yani şöhret tetiklendikten sonra güçlenen büyülere ulaşmak. Kalpsiz Kemik Kıran, yani bu karta ulaşmak istemiyorsunuz. Dediğim gibi 2 mana 6'ya 3 oynasanız ne yazar? Birebir örümcek tarafından bloklanacak. Herhangi bir şey tarafından öldürülebilir. 3 canı var. Berbat bir kart gerçekten. Birinci sıradaki kart. Bu berbatsa berbat ötesi gerçekten. Kum Taşı Kimera. Bu tarz kartları neredeyse her bölgede görüyoruz. Plaza Guardian var. Plaza Guardian'ı var şeyde. Piltover'da 6'ya 6 Quick Attack galiba. Oynadığın her büyü için bedeli biraz alıyor. Bundan sonsuz derece daha iyi bir kart bu arada o. Targon'da abanlı versiyonu var. 10 manaydı galiba. 10 mana 6'ya 6 abanlı versiyonu var. Ve Gölge Adalar'da da şeyi var. Korkunçlu versiyonu var. Hepsi berbat ama Kum Taşı Kimera onlardan 10.000 kat daha berbat. Neden? Onların hepsinin bir tane tesiri var. Yani birinde korkunç var, birinde quick attack var, birinde aban var. Kum Taşı Kimera'nın hiçbir şeyi yok. Bu oyunda bir dost birim saldırdığı her sefer için bedeli biraz alıyor. Yani düşünceyi anlayabiliyorum. Zaten artwork'ünde de aşağı tarafta Azir'in ordusu var. Yani ordun yeterince güçlenince, yeterince birim çağırınca Kum Taşı Kimera'nın da bedeli düşüyor, oynayabiliyorsun. Konsept olarak çok güzel, dizaynı güzel, artwork'ü mükemmel ama kart pratikte berbat. Neden? Düşünecek olursak 6 birimle saldırdınız diyelim. Kum Taşı Kimera 6 oldu. 6 mana 6'ya 6 hiçbir şey olmayan bir kart. Güzel mi? Değil. Tamamen işlevsiz. 5 mana diyelim. 5 mana 6'ya 6 hiçbir tesir olmayan kart. İyi mi? Değil. 12 kere saldırdınız. 10 kere saldırdınız. 2 mana oldu diyelim. 2 mana 6'ya 6 bir kart iyi mi? Değil. Yani Kalpsiz Kemik Kıran bile daha iyi. Neden? 2 mana indirirseniz 6'ya 3 oyn. Yani 2 mana indirmesi çok daha kolay büyük ihtimalle ve 6'ya 3 oynayabiliyorsunuz çat diye. Bunu 2 mana indirmek için 10 tane birimle saldırmış olmanız lazım.
Ve bunu tutarlı bir şekilde her oyun yapamayabilirsiniz. Bu kart erken oyunda elinize gelirse tamamen çöplük, hiçbir işe yaramayan kart. 0 mana oynasanız bile 0 mana 6'ya 6 hiçbir şey yapmayan bir kart, asla oynanamaz. Neden? Çünkü birebir örümcek tarafından bloklanabiliyor ve hiçbir şey yapmıyor. Ama dediğim gibi tema olarak gerçekten 10 üzerinden 10, artwork 10 üzerinden 10, konsept, kartın yapmak istediği şey, her şeyi anlıyorum ama pratikte tamamen işlevsiz, oynanamaz bir kart. Siz ne düşünüyorsunuz? Liste doğru mu? Listede görmeyi beklediğiniz, görmek istediğiniz kartlar olduysa onları yorumlara yazabilirsiniz. Hangi kart listede olmamalıydı? Güçlü olduğunu düşündüğünüz, yani bu listede olmaması gerektiğini düşündüğünüz kart varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Twitch ve Discord dediğim gibi videonun başında linklerimiz aşağıda olacak. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.